Selam arkadaşlar. Yani Facecam'den gözükmüyor ve oyuna da basamıyorum. Aha. İlla böyle yapmam lazım. Bugün sizlerle birlikte oynayacağız. Bir challenge yapacağım. Göz kullanmayacağım. Hiç göz kullanmadan uçan kafayla tüm haritalarda oynayacağım. İnşallah bitirir. Sadece bir hakkımız var. O bile biter. Yani ölürsek video biter yani. Sesini azıcık kısmam lazım. Tamam. Aslında ben şey oynayacaktım. Brawl Stars oynayacaktım. Oyundan asıyor. Kayıt gidiyor yani. O yüzden açamıyorum. Bakın. İzleyin şimdi şeyde oynayacağız. <clears throat> Git lan. He. Köşkte, hastanede, okulda hepsinde oynayacağız. Öyle bir şey yapacağız. Her haritada bir hakkımız var. Onda kaybedersek öbür haritalara geçmemiz lazım. Öyle yani. Hatta şöyle yapayım. Gözümüz gözükmesin. Normalde oynayacağım. Biz Bismillah diyelim ve direkt başlayalım. Evet, göz kullanamıyorum. Ayarları kullanabiliyorum ama. Şöyle dursun, burada dursun. Şeyleri ki kullanmayayım diye. La oğlum oyun niye kasıyorsun ya? Gözü hiç almayacağım. Çünkü almayacağım. Bak alıyordum bak. Kolum kaşınıyor. Geliyor buraya. Gitti. Hangi kata gitti? Ben şuraları toplayayım.
Ya dön şuradan. Niye böyle oluyor? Niye böyle benim yüzüm gözükmüyor ya? Bismillah dedim ve yukarı çıktım. Bu katta. Öbür katlara gitmem lazım. Oradan oraya, oradan oraya, öbür katlara falan gitmem lazım. 9. Bir gün o buraya gelsin bir. Koşuyu kullanacağım. Onu da haberini vereyim yani. Şuradan azıcık toplayalım. Elimize yapışmaz. Sen buradan gel abim. Gel sen buradan. Seninle beraber ben de öbür katlara gideceğim. Gel. Gel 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 gel. Ben kaçar. Bay bay. Beni görmedin etmedin. Öbür kata çıktık. Garantisini vereyim. Şu an çok iyi gidiyoruz. Orada bir şey çıkmadı. Göz kullanmadan iyi gidiyoruz aslında. Olmuyor. Göz möz almıyor. Lan nereye yürüyorsun? Kendi kendine bazen böyle etrafa dönüyor. Bazen şeyde şu an. Bu koridorda olabilir. Önümdeki koridorda olsaydı zaten adam <gasps> diye ses falan çıkarırdı. Çıkarıyor da şu an. Herhalde yetişemeyecek. 15 dakika.
Git abicim, 15 dakikadan üstte video atamam ki ben. Koşmamı kullanmam lazım. Niye? Çünkü öyle. Hiçbir şey çıkmazsa var ya, oyuna söverim. He ama ben önceden oynadığımda niye orada çıkmıyordu? O testereyle uğraşacağım, beni bodruma atarsa var ya, oyunun anasına söverim. Bir tane. Bir bak, 1, 2, 3, 4 tane çıktı maşallah. Var ya. Tam sövmelik bir oyun yani. Tur attıracaksın illa bize değil mi? İnemem ki. İnemem ki. Gel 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 gel. Seni ben nasıl doğuruyorum, gel. Gel lan. Gel gel. Gel hele sen. Gel gel. Sen gel buraya. Bay bay. Ben kaçar. Allah'a emanet, götüm kayet. 40 verdi lan, güzel. Şeyde oynayabilirim ya. 3 haritada da oynayamayabilirim çünkü 7 dakika oldu. 15 dakikadan aşağı. En fazla 14 dakika olabilir yani. Ben hastanede oynuyorum çünkü en kolay hastane. Oynayalım direkt. Sinek sesi en sevmediğim şeylerden biri. Kırmızı ver, kırmızı. En azından önceki videolarımda olduğu gibi en azından şey olmuyor. Hızlı olmam lazım bu arada. Niye hızlı olmam lazım? Çünkü öyle olmak istiyorum. Çünkü abi 10 dakika olmasına az kaldı. 2 dakika sonra zaten 10 dakika olur. Bir dakika sonradır bence. Ben o 10 saniyeye kadar. Ben niye sürekli böyle duruyorum? Ben böyle duruyorum. Alıyordum bak. Az kalsın alıyordum.
Ya bir odadan da bir şey çıkmalı ya. Allah, hiçbir şey çıkmıyor ki abi ya. Ben böyle zekanın ben içine tüküreyim ya. Aa, öbür videomda acaba iksir kullanmadan mı oynasam lan? Çok çok güzel olmaz mı? İç şunu iç. Bayağı bağırmam lazım. Niye? Çünkü öyle. Çünkü niye olmasın? 10 tane olduğu an zaten ben direkt yukarı çıkacağım. Şimdi yukarı çıkmanın tam zamanı. Kırmızı orada var mı? Var. Ya abi benim buradan toz olmam lazım. Koş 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 koş. Benim buradan gitmem lazım. Son anda. Her anımda hep yanında, eğlenceyi susayınca, aç aç Pepsi hiç durma. Aç aç lezzete susayınca, Pepsi lezzete sese Pepsi. Bakın kocamanım. Dur. Dü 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 dü. Aa, bir dakika. Bir tane odaya girdim de hemen şey yapacağım. Aa, küçücük duruyorum lan. Şu büyüteyim. Büyüt büyüt büyüt. Heh. Bu büyüklük yeter mi? Azıcık küçült. Yok. Böyle olmadı. Azıcık daha büyüt. Ha, bu da çok büyük oldu. Ha. Böyle ya azıcık daha. Heh, heh, böyle güzel aslında. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, görünmeziz. Ya benim karakter içsene. İçmiyor ya. Ben hangi taraftan geldiydim? Ha. Şuradan gidelim. 5 tane verirsin abicim. Ya sesim kayıyor ya. Arkadaşlar sesim kayacak, ben biliyorum. Çünkü çok sesim kayıyor. Yani la bir tane verirsen ölürsün be.
Ne? Kocaman odadan sadece bir tane mi çıktı? Bu ne ya? Kocaman odadan sadece bir tane. Ben öldüm mü? Görünmezliği alıp da buradan gitmem lazım. Niye? Çünkü niye ses kayması var? İksir de yok burada. Abi kocaman ya, 3 tane oda mı olur ya? Bir riske gireceğim. Büyük bir risk. Küçül iyicene. Abi bu ses kayması beni benden alıyor ya. Sesim gitti vallahi. Vallahi billahi. 13 dakika arkadaşlar. Bu son olabilir. 2 dakika sonra zaten bitiyor. Abi. Hadi bay bay. Bitti. Oyun bitti. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Bugün sizlerle ES'te göz kullanmadan oyunu bitirmeye çalıştık. Bundan sonra arkadaşlar Charlie'de oynayacağım. Niye? Çünkü canım öyle istiyor. Ama okulda Charlie'de oynayacağım. Öyle yani. Like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şu an bir aboneyim. Kim abone olduysa teşekkür ediyorum. Arkadaşlar abonemizi bir hedefim şu an 5 like. Onun haricinde bir şey yok yani. Like'da kaç hedefim 5 like. Like değil. Amacım 5 abone. Yani abone olarak ben sizden şu an 4 tane abone istiyorum. 4 kişi de abone olursa ya hedefim 5 like. Arkadaşlar hedefim 5 abone. Like ise 10. Hadi bay bay. Bitti bitti bitti. Hadi bay bay.